Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Nasılsınız? Ceyda nasılsın?
Gayet iyiyim.
Birazdan geleceğiz sana.
Merhabalar.
Peki. Buyurun. Böyle geçelim. Ben gerçekten ülkemi çok seviyorum.
Günaydın.
Mesela Türk Hava Yolları'nı çok seviyorum. Çünkü hakikaten çok iyi bir markadır. Her Türk vatandaşı iftihar ediyoruz değil mi milli hava yolumuzla? Onun gibi ülkemizi de böyle yukarı taşıyan, temsil eden çok güzel markalar var. Hanımefendiler de birçok şey ele geçirmeye başladılar yalnız. Böyle fazla fazla bilmiyorum yani başarılı oldular Cumhuriyet kadınları. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler. Çok keyifli bir program.
Sağ olun. Şimdi siz sanatkarsınız.
Estağfurullah.
Porselen işiyle uğraşıyorsunuz. Biz de burada çok güzel ürünler görüyoruz. Bize bunları biraz söyler misiniz?
Teşekkürler. Benim son sergimin Osmanlı temalı Porselenden Hayatlar sergimin bazı parçalarını bugün burada sizlerle paylaşmaya çalışacağım.
Ben geldim o sergiye. Elinize sağlık. Çok da beğendim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok da güzel. Peki bunlar Osmanlı motifleri midir? Anadolu motifleri midir?
Bunlar Osmanlı döneminde kullanılan parçaların, evet o dönemde kullanılan parçaları porselenin el verdiğince üretebildiğim kadar kısmının günümüze aktarılmış hali.
Türk İslam sentezi midir?
Desenler evet o dönemin desenleri.
Peki bu hamam tası değil mi? Abi Allah aşkına böyle bir <laughs> bu hamam tasını herhalde böyle eller titreye titreye yıkanılır bununla.
Evet, hamam tası. <laughs>
Bu çok güzel bir şey, sanat eseri gibi. Gerçekten, hakikaten böyle bir hamam tası var mıymış? Böyle bir şey var mı?
Tabii tarihte kullanılanlar porselen değil ama ben işim ve mesleğim gereği o dönemde kullanılan birçok objeyi bu ham maddenin el verdiği ölçülerde porselene uyarlamaya çalıştım.
Bu kadar. Evet. Peki bu ben Mevlana'nın müzesinde görmüştüm. Böyle dervişlerin kocaman dev zikir tesbihleri vardı. Ve o zikir tesbihleri beni çok etkilemişti.
Evet, bu da onlardan bir tanesi.
Bunun örnek alındığı bir tesbih var mı? Mesela Mevlana'nın kullandıkları gibi mi yoksa?
Hayır ama üzerinde tamamen kelime şehadetlerin, Allah Muhammed yazılarının olduğu, tek tek işlendiği, tamamen elde yapılmış ve benim çok ciddi zamanımı almış bir çalışmalarımdan bir tanesi.
Bunlar elle mi yazılıyor?
Tabii tabii hepsi,
Bunlar tek tek Allah, Muhammed, kelime, bunların hepsi tek tek üzerine elle yazılıyor.
her biri tek tek elle üretiliyor, elle yapılıyor ve porselenin en büyük zorluklarından bir tanesidir. En küçük ürünlerin ve en büyük ürünlerin üretimi çok zordur. Bu nedenle bu da bizim en zor ve en kıymetli üretimlerimizden bir tanesi.
Esasında çok güzel bir çalışma olmuş. Tesbih son dönemde Batı'nın da çok ilgisini çekti.
Kesinlikle.
Esasında Hristiyanlıkta hatta Budistlerde bile tesbih var. Sayıları farklı. Bizde genelde 33 veya 99'luk olur. Ben hatta Papa'nın Semra Özal'a hediye ettiği bir Turgut Özal Cumhurbaşkanı veya Başbakan hediye ettiği bir tesbihi görmüştüm. Evinde saklı. Çok etkilenmiş. O da 66'lık bir tesbihti. Bu rahle değil mi?
Evet, bu da Kur'an-ı Kerim rahlesi. Aslında bu standımız Ramazan'a özel bir stand oldu belki de bir nevi.
Üstünde neler?
Bu da benim çok yine özenle hazırladığım çalışmalardan bir tanesi. Yine o dönemi yansıtan, bugün hala kullanılabilen, ayakta olan çalışmalardan bir tanesi.
Vallahi elinize sağlık. Peki bu nedir?
Burada bir Kur'an-ı Kerim.
Aa, çok güzel.
çalışması.
Kapalı mı bu?
Evet.
Açılmıyor.
Hayır. <laughs>
Güzel. Ama Kur'an'a bazı, sadece Kur'an'a değil, bütün Allah'ın kutsal kitaplarına saygıyı göstermek lazım. Bazen bakıyoruz böyle tozlanmış yerlerde. Onu hakikaten yukarı, temiz bir yere özenle koymakta fayda var. Çünkü sonuçta bunlar kutsal değerlerimiz. Sadece bizim için değil, bütün dinlerin kutsal kitapları hepsi için, Tevrat için, İncil için, Zebur için, Furkan için hepsi öyle. Şimdi bu tarafta ise biraz da hani burada maneviyat huzur bulundu, burada da kılıçlar.
Evet. <laughs>
<laughs> Burada da fazla huzurlu olmayın mı diyorsunuz? Savaş aletleri.
Ya tabii o dönemde kullanılmış, keşke kullanılmasaydı ama bizim bugünkü dönemimizi bize kazandırmış parçalar belki de savaşlarda kullanılmış kılıçlar. Ben tabii bir kısmını bugün burada sizlerle paylaşabiliyorum. Kamalar.
Bu bir yerden kopya mıdır? Mesela bir padişahın kılıcından veya tören kılıcından bir yapılan bir şey midir?
Tabii o dönem için kullanılmış. Benim tabii yorumladığım çalışmalar da var ama ölçütlerin tamamı birebir çalışmalardır. Formlar birebir çalışmalardır. Ancak üzerindeki dekorlar benim kendi yorumlarım.
Siz bunları Topkapı Sarayı'ndan yürütmediniz değil mi? Çok süslü <laughs> olmuşlar. Çok güzel olmuş.
Ama üzerindeki çalışmalar tamamen el çalışması.
Peki.
Her birini birebir ben çalıştım.
Bu taşlar nedir? Bu yeşil taşları merak etti.
Onların her biri yarı değerli, kıymetli taşlar.
Yarı değerli taşlar. Peki hep merak ederim.
Ve üzerindekiler hep altın çalışmalar.
Size bir şey soracağım. Bu sır küpü deriz ya. Sır küpü diye bir kelime vardır. Esasında sır küpü nedir? Biz bir Sema Gürel Sürmeli'nin ağzından dileyelim. Sır küpü ne demek?
Sır küpü aslında şu anda tabii ben tamamen farklı bir konsept getirdiğim için burada örneğini göremiyoruz ama dönemin padişahlarının halkıyla ya da yakınlarıyla paylaşmak istemediği sırlarını ferman şeklinde ya da küçük notlar şeklinde yazıp içerisine attığı kapaklı, daha böyle ağız kısmı dar, alt kısmı geniş olan, evet, evet,
Evet. Geniş. Ve çıkarılamazmış değil mi? Ancak küpü kırarsanız çıkartılmış. Bak sır küpü kelimesi oradan geliyor. Veriyorsun sırrı, geri alamıyorsun.
içinde kalıyor, alamıyorsunuz.
Alamıyorsun. Ne enteresan.
O saklıyor, o içinde yıllarca barındırıyor.
Acaba şimdi biz bu kadar biraz fazla mı dedikoduyu seven bir toplum olduk? Yani bir insan bir sırrını verdiği zaman, hani verme sırrını dostuna, o da sırrını verir dostuna diye bir şey.
Söyler başkasına.
Peki şimdi biraz da hep erkek şeylerine baktık. Burada bayanlar için de bunlar gerçekten Osmanlı dönemine ait olan motiflerle esinlenerek yaptığınız çalışmalar mı?
Tabii, tabii benim bu tabii çok yoğun bir çalışmanın eseriydi.
Kafada bununla da gezilmez ya. <laughs> Evet, çok güzel olmuş ama.
Ama çok da önemli bir arşiv taramasından geçti tabii ki bu koleksiyon. Ben çünkü aşağı yukarı 4 seneden beri bu koleksiyonumu hazırlıyorum.
Bununla beraber tabii ki bir sanatçının kendi yorumunu da bu çalışmalara katması gerekiyordu.
Evet.
Elbette ki üzerindeki çalışmaların birçoğu Osmanlı motifleriyle birlikte benim de yorumlarım, benim de kendimden kattığım desenler ve taşlamalarda özellikle benim kendi çalışmalarım var. Ama tabii form olarak tamamen baktığınızda dönemi yansıtan çalışmalardır bunlar.
Çok güzel. Şimdi eskiden hatırlar mısınız? Çeyizliklerde çok eskiden gidilirdi böyle işte şeyler alınırdı. Bayanlara bu tarz objeler alınırdı. Hiç kullanılır mı da bilmem. Bunlar hep bir kenarda dururdu ama bak bunlar bana eskiyi hatırlattı.
Evet.
Bunlar çeyizlerde herhalde var değil mi?
Evet, yine ben onu anımsatması açısından o tür şeyleri yapmaya çalıştım. Burada aynalarımız var. Aynalarda yine keza hanımların en çok ilgisini çeken şeylerden bir tanesi.
Evet.
Daha büyükleri de var bunların. Ama bunların tamamı yine hep aksesuar amaçlı, evlerimizi, gönüllerimizi mutlu edecek şeyler.
Ama bizim kültürümüzü yansıtıyor. Bize. Peki bir şey soracağım. Nedir bu porselen, yani ham maddesi, kumu veya şey neden Kütahya? Yani ne özel mesela niye başka? Gerçi her toprağın bir kaplıcası var. Her toprağın bir özelliği var. İç Ege'nin bir özelliği mi var?
Kütahya'da vakti zamanında daha fazla kaynaklara sahiptik. Şu anda maalesef ki o kadar yoğun kaynak sağlayamıyoruz porselen açısından. Dışarıdan da ham madde temin etmek zorundayız ama özellikle yapısı dışarıdan da temin ediyoruz.
Şu an dışarıdan da geliyor ham madde.
Ancak Kütahya'nın bulunduğu bölge yapısı itibariyle vaktinde de Çiniciliğin Kütahya'da yerleşmiş olması da bunu gösteren bir şey.
Çini ve porselen benzer bir madde midir?
Çini ve porselen ham madde itibariyle, yani yapısal özellikleri itibariyle evet, ama birbirinden tamamen bambaşka yapı kolları.
Yani ham madde aynı, sonra işleme ham madde de farklı.
Yok, ham madde de tek aslında ortak özellikleri seramiksel yapıları diyebiliriz ve fırınlanıyor olmaları diyebiliriz.
Seramikle porselen arasındaki fark nedir?
Çünkü seramik daha kil esaslı ham madde. Porselen, kuars, feldspat ve kaolen esaslı ve porselen biliyorsunuz ki beyazdır.
Sağlık açısından fark var mı? Evet.
Seramik malzemeler daha farklı özelliklere sahiptir ve evet, bu porselenin rengidir.
Koyu renkli olabilir. Yani şu porselenin rengi midir şu? Şu porselenin rengi. Peki.
Ve porselen yüksek derecede pişme özelliğinden dolayı sağlık açısından bu ham maddeler ve bu aile içerisindeki en sağlıklı ham maddedir.
Şimdi peki şuna bayıldım. Niye bayıldım? Belki bir terazi burcu olduğum için bayıldım ama belki de daha önemlisi adaleti temsil ettiği için bayıldım.
Evet, benim koleksiyonumdaki temsili odur.
Hayattaki bence bu hani bir gün hepimiz mizana çıkacağız. Günahlarımız, sevaplarımız, hayırlarımız, kötülüklerimiz, iyiliklerimiz tartıda olacak. Hani eğer negatifimiz bu taraf ağır basarsa hapı yuttuk. O nedenle yaşıyorken şu an ne kadar çok, hele bu mübarek Ramazan'ın son günleri ne kadar çok yardım, özellikle ihtiyacı olanlara yardım edersek, hayır işlersek, iyilik yaparsak, bu sıcakta hayvanlara su kabı, yemek koyarsak, Doğaya saygılı olursak, insanlara güzel bir yüzle tebessüm eder ve o bir türlü kıyamadığımız paramızdan fakir fukaraya verirsek inşallah o zaman terazide artılar yüksekte, eksilerimiz aşağıda olur. Bütün izleyicilerime o mizan günü Allah'ın karşısında yüzümüzün alnımızın ak olmasını inşallah temenni ediyorum.
İnşallah. Amin.
Ben burada bir şey daha söyleyeceğim.
Ne güzel.
Bu Fatma'nın eli. Bunun hikayesini biliyor musunuz Fatma'nın eli? Bayıldım bunun şeyle.
O evet, biliyorsunuz ki sağlık, huzur, bereket timsali bir temsil eder.
Nedir Fatma anamızın eli diyebilirim. Sağlık, huzur, bereketi temsil eden bir sembol.
Evet. Ben de son zamanlarda tasarımlarımda oldukça fazla yer veriyorum buna.
Orta Doğu kültüründe çok yaygın.
Evet.
Çok yaygın.
Bu bazen yanlış anlaşılmalara sebebiyet veriliyor. Özellikle ülkemizde yanlış düşünülebiliyor bununla ilgili ama bazen bu bizim kültürümüzde, Müslümanlıkta olmayan bir şey gibi algılanabiliyor ama bizim dinimizde de son derece yeri yaygın olan bir şey.
Ne gibi?
Bu vesileyle bunu da aslında dile getirmekte fayda olabilir. Bizim dinimizde de yeri olan sağlığı, bereketi, yardımlaşmayı ve kuvveti temsil eden bir yeri var.
Yardımlaşma. Veren el.
Dolayısıyla veren el olun, alan el olmayın ve sağ elin verdiğini sol el görmesin.
Hepimiz veren el olalım. Biz ona o açıdan bakalım. Evet. Peki. Peki Sema Gürel Sürmeli, size çok teşekkür ediyoruz. Ülkemizi başarıyla temsil eden modern Türk kadınlarından birisiniz. Elinize yüreğinize sağlık. Türk ve İslam sentezini çok güzel yansıtmışsınız. Daha ne olsun?
Çok teşekkür ediyorum.
Kocaman bir alkış.